Balıktan zehirlenenleri duymuşsunuzdur. Özellikle uskumru, ton, sardalya gibi balıklar sıcakta uzun sürede beklemişse tehlike artar. Şişlik, kızarıklık, çarpıntı, bulantı, baş ağrısı yüzünden acillik olabilir. Her şey alerji gibi görünse de sorun bağışıklık sisteminden bağımsız olarak ortaya çıkıyor. Çünkü bekleyen balıkta aşırı histamin birikimi oluyor. Bugünlerde sıkça duyduğunuz histamin intoleransı da hafif düzeyde bir histamin zehirlenmesi diyebiliriz aslında. Üstelik bozulmuş balığa da gerek yok. Beklemiş gıdalar, aromalı yiyecekler, domates, şarap, peynir, turşu ve hatta pek çok gıda histaminden zengin. Bir de bağırsakta histamin üreten bakteriler var. Peki neden herkesi etkilemiyor? Çünkü normalde ağızdan alınan ve bağırsakta üretilen histaminin büyük bir kısmı parçalanarak vücuttan atılıyor. Bunun için diamin oksidaz denen DAO diye yazılır bir enzime ihtiyacımız var. Sağlıklı bir bağırsakta yeterli düzeyde enzim üretimi olduğu için sorun yok. Ama enzim yeterli değilse veya etkisi azalırsa bolca histamin vücuda giriyor. Histamin intoleransında şikayetler gece daha belirgin oluyor. Çünkü histamin doğal olarak zaten gece artar. Gece histamin salınımı uykudan uyandıran baş ağrısı, kızarıklık, kaşıntı, anksiyete ve kalp çarpıntısına bile neden olabilir.